Bir de baktı ki Üstad geliyordu. Üstadım, üstadım dedi, Tahir abi, Seyyid Salih gelmiş. Tamam tamam gelsin demiş. Gelince içeri girdik. Dedi, Tahir'i o mektubu getir bakalım hele, oku bakalım. Ben korktum. Bir gün evvel ben Cindoruk'la bir de Yekta Gönger'le kavga etmiştim. Dedim tamam, onlar beni şikayet ettiler. Dur bakalım ne olacak. Tamam o sırada Tahir'i okumaya başladı. Mektupta diyor ki, ben de yolda kafamdan geçiyordu. Mehdi gelirse biz ne yaparız? Mehdi'ye karşı vazifemiz nedir? Mehdi'nin vazifesi nedir? Filan diye yazıyordu yani şey. Yani biz ne yapabiliriz? Acaba ne yapabiliriz diye düşünürken böyle ya ben kafamdan geçiyordu trende. O zaman 3 ayları tutuyorduk. Geldik, üstad dedi ki, kardeşim dedi, sen oruçlusun ha? Evet efendim dedi. Tahiri de oruçludur. Öyleyse eskiden Tahiri'ye çorbaya bir yumurta koyuyordu. Şimdi senin için de bir yumurta kırsınlar. Tamam, siz benim yanımda misafirsiniz bugün dedi. Üstad dedi. Sonra çorba geldi. Çorba şeyde iftar da oldu. Dedi ki Üstad, Mehdi şüphesiz gelecek. Hadis-i şerif de sahihtir bu. Fakat Mehdi'yi ben görmeyeceğim ama sen göreceksin dedi bana dedi. Böyle deyince düşündüm kendi içime. Nasıl olur ya? O görmeyecek, ben göreceğim. Sen karışma, ben görmeyeceğim ama sen göreceksin dedi. Allah Allah. Üstad diyor bunu. Ondan sonra dedi ki, kardeşim dedi, Mehdi geldiği zaman Risale-i Nur'un kendine program ittihaz edecek ve Risale-i Nur'un programını tatbik edecek dedi. Aynen bunu söyledi.